Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizi şahane bardağımla beraber karşıladım bugün. Ee, çok güzel bir güne uyandım. Ee, hava şahaneydi. Şu anda bir anda yağmur başladı, rüzgar var. O yüzden e, bir anda bozdu. E, ama bugün sizinle güzel bir sohbet etmek istiyorum. Bu sohbeti gerçekleştirirken de sizi çatı katından e, güzel bir Azor manzarasıyla baş başa bırakmak istiyorum.
Ben kimim? Bunu ben de bilmiyorum. Çünkü ben doğduğumdan beri sürekli değişiyorum. Dünkü benle bugünkü ben aynı değil. Yarın kim olacağımı da bilmiyorum. Aziz Nesin'in dediği gibi insan sabit bir kimlik değil, değişen, dönüşen bir varlık. Peki gerçekten kim olduğumuzu bilmemiz mümkün mü? Sokrates kendini bil derken insanın kendini tanımasının hayatın en önemli sorusu olduğunu söylüyordu. Ama bu soru bir kez cevaplanıp kenara koyulacak bir şey değil. Kendimizi her gün, her an, her deneyimle yeniden keşfediyoruz. Bunu biraz daha derinleştirelim. Lao Tzu doğayla uyum içerisinde yaşayan bilge bir filozof. Kimlik konusuna farklı bir açıdan bakıyor. Ona göre su gibi olmak lazım. Su nasıl bir kaba girince onun şeklini alıyorsa biz de hayatın akışında değişiriz. Akıllı insan su gibi olur. Çünkü su direnmiyor, olduğu gibi akıyor ve her durumda kendine bir yol buluyor. Belki de kimliğimiz sabit bir benlikten çok içimizdeki bu akışın ta kendisidir. Mevlana da benzer bir şey söylüyor. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Biz geçmişimiz değiliz. Anılarımızın toplamı değiliz. Her yeni gün kendimizi yeniden inşa ettiğimiz bir fırsat aslında. Ama bazen kim olduğumuzu bildiğimizi sanırız. Bize bir isim verilmiş, bir aileye doğmuşuz, belli kültür kodlarıyla büyümüşüz. İş, eğitim, sosyal çevre. Tüm bunlar bizim ben dediğimiz şeyin parçaları gibi gelir. Ama ya hepsi birer maske ise, ya aslında özümüz çok daha derin bir yerde saklıysa? İnsan kendi yapmadığı bir şey değildir diyor Jean-Paul Sartre. Yani biz sadece geçmişimiz değiliz. Yaptığımız seçimler, aldığımız riskler, hayallerimiz, vazgeçtiklerimiz, her an yeniden yazılan bir hikayenin parçalarıyız. O halde belki de doğru soru ben kimim değil de ben kim olmak istiyorum olmalıdır. Kendimizi kalıpların içine hapsetmek yerine her gün kimliğimizi yeniden yaratma gücümüz var. Tıpkı su gibi akışkan, tıpkı doğa gibi değişen. Ve belki de asıl özgürlük kim olduğumuzu kesin olarak bilmek değil, sürekli keşfetmekte yatıyor. Ne dersiniz? Sizce siz kimsiniz?